Selam arkadaşlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi açtım onu da. Surge de geldi şuradaki bir büyük kutudan. Görev yapalım diyeceğim de. Neyse, onun videosunu yaparız. Videosunu da şey olur. Ha. Ha. Başlayalım hadi. Az önce çekmeye başladım ama içine edildi tabii videonun. Ve tekrar çekmek zorunda kaldım. Bir level 2 olalım. Güzel net. Ya! O top niye elime düştü ya? Kötü oldu. Önce bakalım. Herhalde sıkıntılı olacağım ben biraz ama neyse. Ne oynuyorsun ki? Mit salar mısın diyorsun da. Ha. Level 3. Girme girme. Aga. Ne alaka Memo? Ali ne alaka? Şaka. Abo. Ben Ali'yi Ali diyordum ya. Kerem'e söylerim o zaman.
Vallahi öldü lan çocuk. Çocuk öldü. İlk maçımızı da kaybettik. Bu video yetişmez aga. Aga da ilk maçlarda kaybediyorum. Ayıp, ayıp ya. Surge oynayamayacak mıyım ben? Yani Gale'ım da var. Gale oynayabildik de bunu oynayamıyoruz galiba. Bunu oynayamıyoruz. Ya da takım sıfır kupa olmasına rağmen beni desteklemiyor. Ama bu takım destekler demek istemiyorum. Çünkü düşmanda Ambah var. DC'ye de gelin. Linki atarım. Linki açıklamaya koydum. <laughs> Koymuş muyumdur? Koydum. Merak etmeyin. Helalsin be Yıldız. Ya vurma işte. Gel gel. Sıkıysa öldü beni. Hayır lan. Odam burası. Bin tepe. Dur. Yenileneyim biraz. Geliyorum diyeceğim de. Getirtmiyor ki. Artık full level. Dikkat. Bunu full atmaya hiç gerek yok. Helalsin be Yıldız. 5. dakikaya girdik iyi. Level atladık. Surge'le son bir maç yapalım. Gidelim. Şu görev yapıp şu uykucu Sandy'yi de alıp son birkaç gameplay yapalım diyorum. Level 2. Hop. Bir level daha oradan.
Abi canım çok az. Ya kaç ya canını kurtar gibi. Hı. At onu, helal. Onu sıfır level olacağız gene. Level düştük. Bak başladı. Hemen şurada ikinci levelimizi yapalım. Hey, hey, hey. Acımadan öldürdüler kardeşimi. Neyse kazandık. Güzel. Hadi şimdi bir şey daha yapalım. Görev dedim. Görev yapmama gerek kalmadı. Onu da alıyoruz. Onu da alıyoruz. Ben seviyorum onu. Aldım gözünüzün önünde. Uykucu Sandy'yi de aldık. Bunu alacağımı söylememiştim size. Önceki videoda hatırlarsam ama aldım. Artık. Şimdi sonunda da birkaç gameplay atalım. Seviyorum. Seni seviyorum. Bir de sen demiyorum. <laughs> DC'dekine. DC'deki arkadaşa. <laughs> Şimdi içime eder ya. DC'dekilere işte. Aman anladınız. Amir Bey diyeyim. Ömer Yıldırım mı diyeyim? Kanalımdan gidebilirsiniz. Gittim şimdi neyi aldım söyleyeyim mi? Sandy'nin skinini. Hala mı acıyor be? O kadar mı? Videoya sesini çıkartayım mı? Senin sesini veriyorum. Şu an duyuyorlar seni yalnız, unutma. Kaç dakika oldu? 8. Anla. Yalnız sesim videoya gitti galiba büyük ihtimal. Neyse boşver videoyu. <laughs> Senin durumun nasıl? Daha iyi misin? Yakın zamanda hiç kahve içtin mi? Çok mu az mı? Ha tamam. Bana da kurban da öyle ağır bir girmişti de.
Tamam, ben de birazdan geliyorum şu videoyu bitirip. Evet, şu an bir iki maç daha oynayalım. İki maç daha sonra bitirelim. Son maç, son maç. Son maç, son maç. Neyse. Şöyle. Son maçımızı da oynayalım. Videoyu bitirelim. Abi şu skin'i seviyorum. Abi görev yapmama bile gerek kalmadı ya şansa. Şans eseri oldu bu. Kes şunu. Ah, İkimiz de birbirimizi kestik. Son saniye kestim ben. Öldüm net. Net öldüm. Kaç. Yanlış hamle. Şurada saklanalım. Güzel saklandım. Ne haber? <laughs> Akasya durağımız kardeşim. Şaka. Hemen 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 saklan saklan saklan. İyileştiren rüzgarımız yok ki. Hız gücümüz yok. Öldüm mü cidden? Atın. Helal. Çok net. Maç. Şöyle şeyimi de göstermiş oldum. Bak, atmak isteyenler atabilir yani. Elimi de gösterdim. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bugün Surge'ü çıkardık. Üstüne Sandy'yi aldık. Sizi seviyorum. Bay bay.